Arkadaşlar, eğitimimizin bu bölümünde mali yıl nedir, ne anlama gelir, yatırımcılar için önemi nedir? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Mali yıl isminden de anlaşılacağı gibi on iki aylık bir süreci ifade etmekte. Şirketten şirkete ya da ülkeden ülkeye yıl takvimi değişebilmekte. Şirketlerin ve devlet kurumlarının finansal verilerini açıklamak zorunda oldukları süreyi ifade eder. Ülkemizde yıllarca bir Mart yirmi sekiz Şubat olarak kabul edilmekteydi. Ama bin dokuz yüz seksen üç yılından bu tarafa bir Ocak otuz bir Aralık tarihleri mali yıl olarak kabul edilmekte. Yani ülkemizdeki şirketler, devlet kurumları yapmış oldukları bilançoları bir Ocak otuz bir Aralık tarihleri arasındaki verilere göre yapmış oldukları karı, zararı, stoğu, üretimi açıklamak zorundalar ve vergilerini de buna göre vermek zorundalar arkadaşlar. Bizim de yatırım yaptığımız şirketleri takip edebilmemiz anlamında belli bir tarih olması, mali yıl olması ve bilançoları takip etmemiz anlamında mali yıl önemli arkadaşlar. Mali yıl kendi içinde de bölümlere ayrılmış bir durumda arkadaşlar. Yani dört çeyrek, birinci çeyrek, ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek. Bu da mali yıl içinde bizim şirketleri analiz edebilmemizi, en azından yıl içindeki performanslarını görebilmemizi ve çeyreklik dönemlerdeki büyümelerini görebilmemizi sağlamakta. Tabii ki bu dönemlik olarak fark edebilmekte sektörden sektöre. Mesela turizm sektörü yaz döneminde hareketliyken kış döneminde hareketli olmayabilir ya da kış turizmine hizmet ediyorsa kış döneminde karlılığı yüksek gelirken yaz döneminde düşük gelebilir arkadaşlar. Burada da bir önceki yılın aynı dönemiyle kıyaslamakta fayda var. Yani kısacası mali yıl bilançoların düzenlendiği, şirketlerin yıl bazında değerlendirildiği dönem arkadaşlar. Mali yılla ilgili benim paylaşabileceklerim şu anda bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.